Futbol Arena'dan herkese mutlu bir gün diliyorum. Şampiyonlar Ligi'nde şimdiye dek birçok yıldız futbolcu izledik fakat bazıları düşler arasında o kurdukları hayallere ulaşamadan kariyerlerini sonlandırdılar. Sizin için bu videoda kariyerlerinde Şampiyonlar Ligi şampiyonluğuna ulaşamayan on yıldız futbolcuyu listeledik. İlk futbolcumuz Lilian Thuram. Lilian Thuram Şampiyonlar Ligi'nde sadece bir kez final oynadı. O da Juventus'ta forma giydiği dönemde. Barcelona'da futbolu bıraktıktan bir sene sonra ise Barcelona Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldu. Ancak tabii Thuram bırakmıştı. Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu kariyerinde hiç yaşayamadı. Listemizin dokuzuncu sırasında bir başka efsane Diego Maradona var. Kasım ayında kaybettiğimiz yıldız futbolcunun Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu yok. Maradona Avrupa'da Barcelona, Napoli, Sevilla formalarını giydi fakat kupayı kazanamadı. Listemizin sekizinci sırasında Dennis Bergkamp var. Kariyerinde Ajax, Inter ve Arsenal'da forma giydi Bergkamp. Kariyerinin son senesinde Arsenal'dayken Şampiyonlar Ligi finali oynadı. Maçı Barcelona iki bir kazandı ve kupayı alan taraf Barcelona oldu. Bergkamp birçok başarı ve kupayla kariyerine veda etti ama Şampiyonlar Ligi kupası eksikti. yedi numara Roberto Baggio. Juventus, Milan, Inter birçok önemli takımda oynadı ve sayısız başarıya imza attı. Ancak Şampiyonlar Ligi'ni kazanamadı. beş yıl Juventus'ta forma giydikten sonra Milan'a transfer oldu. Baggio gittikten sonra Juventus üç senede üç kere final oynadı ve bir kere de kupayı kazandı. O kupa Roberto Baggio'ya kısmet olmadı. Gabriel Batistuta sıradaki isim. Bir zamanlar golcü dendiğinde akla gelen ilk isimdi. Gol krallıklarını bir de Şampiyonlar Ligi şampiyonluğuyla süslese ne güzel olurdu ama ona da kısmet olmadı. beşinci sırada Eric Cantona var. Eric Cantona da diğer isimler gibi Avrupa'nın birçok kulübünde oynayıp kupalar kaldırdı. Ama bu kupaların arasında Şampiyonlar Ligi kupası bulunmuyor. dört numara Totti. Futbol tarihinin gelmiş geçmiş en efsane oyuncularından biri olan Totti'nin de Şampiyonlar Ligi kupası bulunmuyor. Kariyerinde Şampiyonlar Ligi kupasına yakınlaşmadı, yaklaşmadı bile. İstese Avrupa'nın diğer kulüplerinde oynayabilirdi ama o hep Roma'da kalmayı tercih etti. Zlatan İbrahimovic. İbrahimovic de Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu yaşayamamış futbolculardan bir tanesi. Hatta onunla ilgili şöyle ilginç bir rastlantı var. Inter'den ayrıldıktan bir yıl sonra Inter Şampiyonlar Ligi kupasını kaldırırken Barcelona'dan ayrıldıktan bir sene sonra da Barcelona Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldu. Düşünün nasıl talihsizlik. Evet, zirveye doğru gidiyoruz. İkinci sırada Ronaldo var. Böyle bir golcünün Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu nasıl olmaz akıl almıyor ama yok. Gelmiş geçmiş en iyi golcülerden bir tanesi Ronaldo. Avrupa'nın en iyi takımlarında oynadı ama kupayı kazanamadı. Kupayı kazanmayı bırakın, final dahi oynayamadı. Evet ve geldik zirveye. Zirvenin adı Buffon. Juventus'un ve İtalya'nın efsane kalecisi Buffon Bir sürü kupa kazandı ama Şampiyonlar Ligi kupası onun da yok. Bu kupada üç kere final oynadı ama henüz kupaya uzanamadı. Belki de İtalyan kaleciyi bu sezon sonunda bu listeden çıkarabiliriz. Hiç belli olmaz. Listeye ekleyemediğimiz Van Nistelrooy, Robin van Persie, Cannavaro, Nedved ve Ballack gibi isimler de mevcut. Bakalım şu an aktif kariyerini sürdüren futbolculardan başka kimleri ilerleyen dönemlerde bu listeye dahil edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın. İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.